çok daha farklı şeylerle karşılaşacağız bugün. Fermente aloe vera jeli cildin en üst katmanından daha da alt katmanlarına kadar etkisini gösterebilir bir hale geldi. Fermentasyon bilmiş, bildiğiniz üzere gıda sektöründe oldukça karşılaştığımız bir kavram. Yoğurt, şarap, sirke, bunların hepsi gıda sektöründe bizim fermente olmuş olarak bildiğimiz ürünler. Şimdi bu fermentasyonu aloe vera'ya uyguladık ve aloe vera'nın gücünü çok daha fazla, iki katına diyeceğim ama çok çok daha fazla katlayarak arttırmış olduk. Cildi derinlemesine nemlendiriyor. Zaten şöyle anlatalım. Aloe vera ne yapıyor? Nemlendiriyor, yatıştırıyor, cildimizi sakinleştiriyor. Cilt yaralarının iyileşmesini, cildin kendisini yenilemesini sağlıyor bildiğimiz üzere. Şu anda mesela biz şöyle bir örnek verebilirim. Diyelim ki cildimiz düştük, yara oldu, kollarımız, bacaklarımız çizildi. Hemen acil yardım ürünlerimizi çıkartıp süper gücümüzü ortaya çıkartıp bir anda iyileşiyoruz. <laughs> Benim şu an yapmış olduğum gibi kendimi bir gecede iyileştirdim dünden beri. Şöyle yapalım. Şu hemen size gösterelim. Cildin üst katmanlarında oluşan yara iyileşmelerini artık yüzde otuz dokuz daha fazla iyileşme sağlayarak gerçekleştirebileceğiz. Veya cildimizin sıkılığını yüzde otuz üç arttırabiliyor olacağız. Artık aloe vera jeli hem aloe vera jeli hem de fermente aloe ile birlikte mükemmel güç ikilisini oluşturuyor. Bakalım başka neler var bu yeni ürünler arasında. Daha etkili, daha yüksek biyo yararlanıma sahip, cildimizin daha çok yararlı e, vitaminleri, mineralleri, cildimiz için gerekli e, besin maddelerini daha iyi almasını sağlayacak, daha yüksek biyo yararlanıma sahip ve cilt ile daha uyumlu. Her cilt tipine uygun ama artık cilt rahatsızlıklarından da yavaş yavaş bahsetmeye başlayabileceğiz. Tüm ciltler için uyumluluğu test edilmiş ürünler ve daha derinlemesine etkiye sahip. Aynı zamanda patent başvurusu yapılmış ürünler Almanya'da e, patentli ürün olmaya doğru ilerliyor. Tabii pa-, e, patent başvurusu yaptığınızda hemen sonuç alamıyorsunuz. Patent hemen bir anda e, ürüne e, çıkmayabiliyor. Ama başvuru yaptıktan sonra e, artık o iş kolay. Bir kere bir yola çıkalım bakalım. E, patentli ürünlere doğru Elar ilerliyor. Ve mükemmel güç ikilisi ile yeni ürünlerimiz Nisan iki bin yirmi beşten itibaren sizinle.
Neler var? Hemen bakalım. Şöyle. Görmüş olduğunuz üzere bir geri gelebilir miyiz? Evet. Zaten çok severek kullandığınız, bildiğiniz acil yardım spreyimiz artık fermente aloe ile birlikte süper güçlü. Konsantre kremimiz yine aynı şekilde süper güçlü. Propolis krem. Propolis krem bildiğiniz üzere yine aloe vera ve propolisin iyileştirici gücüyle birlikte çok daha güçlü. Ve yeni bir ürün, acil yardım kremi. Acil yardım kremi spreyimizin krem formu ve her zaman yanımızda taşıyabileceğimiz bir versiyonu. Bunu da ilerleyen slaytlarda detaylı olarak özelliklerini göreceğiz. Hassas cilt kremimiz yine fermente aloe ile birlikte iyileştirilmiş, daha da güçlendirilmiş bir halde karşımıza çıkıyor. Bir diğer yeni ürünümüz çatlak karşıtı bakım losyonu. Bu çok önemli değil mi gerçekten? Bravo! Süper. Çatlaklar, bunu da göreceğiz. E, hepimizin ortak sorunu olabiliyor ama artık ellerde zaten her şeye bir çözüm var. Çatlaklara da çözüm oluyor olacak. Cilt dengeleyici yüz serumumuz. Bu da harika bir ürün. Onu da göreceğiz. Gece gündüz kremi, göz kremi. Burada bir farklılık göreceksiniz. Göz kremimizin şekli. Bunların hepsini de ilerleyen slaytlarda göreceğiz. Bunlar fermente aloe ile güçlendirilmiş yeni ürünlerimiz. Bakalım, üç tane yeni ürünümüz var. İlerliyor, ilerlemiyor. Evet. Üç tane yeni ürünümüz. Çatlak karşıtı bakım losyonumuz, cilt dengeleyici yüz serumumuz ve acil yardım kremimiz. İlerleyelim. Evet, acil yardım kremi. Görmüş olduğunuz üzere bu şekilde, aslında görmüyorsunuz, görmüş olduğunuz şekilde ama görmüyorsunuz. İçerisinde bir aplikatör var. Bunu her zaman yanımızda taşıyabiliriz. Çantamızda, cebimizde, her gittiğimiz yerde bizimle olabilir ve uygulama aplikatörüyle birlikte küçük aksilikler yaşadığımızda, ufak kazalar yaşadığımızda hemen uygulayabileceğimiz ve bizi bir süper kahraman gibi iyileştirebilecek bir ürün. Özelliklerine bakalım. Evet, seyahat için mükemmel. Bunu söyledik. Aplikatörden bahsettik. Özellikleri gerçekten etkili. Anında ve uzun süreli etkileri var. Anında sadece yirmi dakika sonra iki kat daha fazla cildi nemlendiren bir ürün. Aynı zamanda dermatest onayı var ve bu dermatest mührü beş yıldız dermatest mührü. Bunu da çok önemli, ileriki slaytlarda detaylarını göreceksiniz.
Şöyle bakalım. Küçük yaralanmaların daha hızlı iyileşmesini sağlayacak. yüzde doksan daha hızlı artık yaralarımız iyileşmeye başlayacak. dört hafta sonra üç kattan daha fazla cilt nemlendirmesine ulaşıyoruz. Ve sadece yirmi dakika sonra iki katından daha iyi cilt nemlendirmesine ulaşıyoruz. Klinik çalışmaları hepsinin mevcut. O yüzden bu görselleri rahatlıkla gösterebiliyorum size. Vaka örneklerimiz öncesi, sonrası görmüş olduğunuz üzere gerçekten cildimizi tamir etmiş. Gördüğünüz gibi cildimizi sıfırlamış, tertemiz, yepyeni cildimizde yeni bir cilde kavuşmuş bir görsel. Altta şöyle hemen bakalım. Çalışmalarımız var, dermatolojik çalışmalarımız. Bunların hepsi rahatlıkla insanlara anlatırken ürünlerimizin özelliğini söyleyebileceğimiz özellikler. Klinik çalışmaları yapılmış, dermatolojik testleri mevcut. Başka örneklerimiz var yine aynı şekilde. Dermatest onayımız var. on kişiden dokuzu cildin daha iyi, daha iyileştiğini ve daha hızlı yenilendiğini söylüyor. Geçelim. Evet, ilerlemedik. Hı, ilerlemiyor. Heh. Bitmiyor, görseller bitmiyor. Arka arkaya birçok örnekte ne kadar iyileşme sağlandığını görebiliyoruz. Oldukça fazla e, cilt yenilenmesinde e, gelişme ve ilerleme görüyoruz. Dermatest'te zaten beş yıldız onayıyla, beş yıldızlı mühür ile bu etkileri onaylamış. Dermatest de bildiğiniz üzere, gerçi e, Almanya'da oldukça ünlü bir e, onay kurumu diyelim Dermatest için. Evet, şimdi bu yeni ürünümüz nereye geldi? Tamamlayıcı olarak Aloe Vera Box setimizin içerisine geldi. Ama artık Aloe Vera Box set değil, güzel bir çantamız var. Çantanın içerisinde Special Care Bag dediğimiz özel bakım çantamız olacak. Her duruma uygun bir spreyimiz var bu çantanın içerisinde, küçük boy, seyahat boyu yüz elli mililitre. İçerisine yeni ürünümüz eklendi. Konsantre krem ve propolis krem ile birlikte hepsi bir arada.
Çok güzel.
İlerleyelim. Evet, yeni acil krem, e, acil yardım kremi eklendi. Hediye çantası ile birlikte artık box setimiz bu şekilde bizlerin yanında. Evet. Peki, daha fazlasını yapabilir miyiz? Eler yapabilir mi daha fazlasını?
Evet.
Evet. Bakalım ne yapmışız? Çatlak kremi.
<laughs> Çatlakları çok tehlikeli bir cümle. <laughs> Çatlakları en sevdiğimiz. İlerleyelim. İstenmeyen çatlaklar hepimizde artık olabilir. Spor yapanlar da olabilir. Kilodan dolayı, kilo alıp vermeden dolayı olabilir. Kafa çatlakları olabilir mümkün. <laughs> Dilediğiniz her tür <laughs> çatlaklarda, çatlak görünümünde diyelim isterseniz, iyileşme sağlayan bir ürünümüz var. Tabii hamilelikte de oldukça ihtiyacımız olacak. Çatlak izlerinin önlenmesi, çatlak görünümünün azaltılmasına destek olan bir ürün. Kırmızı renkte çatlakların hacmini ve rengini de azalttığı kanıtlanmıştır ki e, önemli derecede çatlaklar bunlar. İlerleyelim. yüzde on sekiz pigmentasyonda, renk bozukluğunda ve çatlak izlerinin görünümünde azalma sağlıyor. on kişiden dokuzu çatlak görünümünün yok olduğunu, daha yumuşak, esnek bir cilt hissini onaylıyor ve burada beyaz çatlaklardan da bahsediyor. Yani onlar daha kalıcı, daha eski çatlaklardır. Kırmızılar daha yeni, e, oluşmuş çatlaklar ve beyazlar artık biraz daha eskiden gelen, uzun zamandır bizimle <laughs> beraber yaşayan çatlaklarımız. Bunlarda bile etkili olabilecek kadar güçlü, süper güçlü bir ürün. Öncesi sonrası görsellerimiz yine var. Şöyle görebiliyorsunuz, tahmin ediyorum ki oldukça fark var iki görsel arasında. Gözle görülür sonuçlarımız mevcut. Peki, daha fazlasını yapabilir miyiz?
Evet.
Evet.
<laughs>
Bitmiyor. Elarda, <laughs> elarda heyecan bitmiyor. Daha fazlasını tabii ki yapabiliriz. Cilt dengeleyici yüz serumumuz. Hepimizin şikayetleri vardır. Yüzümüzde oluşan fazla sebum dolayısıyla makyajımız parlar, şu an bende olduğu gibi bütün e, cildimiz T bölgemizde daha fazla e, yağ, daha fazla sebum üretimi oluşur. Ve bu makyajımızın da artık e, bir süre sonra kaybolmasını sağlar ki hiç sevmediğimiz bir durum. Ama L R artık cilt dengeleyici serum ile bu parlamaya, bu sebum üretiminin dengesizliğine bir son veriyor ve cilt dengesini sağlayarak cilt görünümünün iyileşmesini sağlıyor. Yine Dermatest'ten beş yıldızlı mühür almış bir ürün bu.
Helal.
Ve tabii ki kızarıklıklar, bunları da unutmayalım. Sadece sebum üretiminin fazla olması değil, cildin yağlanması değil, aynı zamanda cilt kızarıklıkları. Bu cilt kızarıklıklarına girdiğimiz zaman iş biraz daha ileriye aslında taşınıyor. Cilt rahatsızlıklarına kadar gidebiliyor.
Mesela gül hastalığı gibi örnek verebiliriz. Oldukça e, karşılaştığımız son zamanlarda artık herkesin neredeyse cilt problemleri çok fazlalaştı günümüzde. Bütün bu e, cilt hasta, hastalıklarını da kapsayabilecek kadar aslında etkili bir üründen bahsediyoruz. E, dermatolojik, dermokozmetik bir üründen bahsediyoruz aslında. Cilde bakım yaparken kızarık görünümünün azaltılmasına yardımcı oluyor. Hücre yenilenmesini destekliyor. Aynı zamanda kolajen sentezini de teşvik ettiği için cildin daha esnek, daha sıkı ve daha canlı görünümünü sağlıyor. Cilt yüz serumumuz. Burada da yazmışız zaten. Bir geri gelelim. Gül hastalığı eğilimli hastalarda da oldukça kullanıma uygun bir ürün bu. Tekrar söyleyelim, hepsinin klinik çalışmaları mevcut. O yüzden bu kadar rahatlıkla bu özellikleri anlatabiliyoruz. Peki neler olmuş? yirmi sekiz gün sonra ciltteki kızarıklıklarda önemli ölçüde azalma görülmüş. yüzde altmışı katılanların klinik çalışmalara cildindeki problemlerin düzeldiğine katılıyor. Zaten nemlendirme her zaman yaptığımız bir şey. Yoğun nemlendirme, taze, pürüzsüz, rahatlamış bir cilt görünümüne kavuşuyoruz. Ve her zaman kullandığımız, severek kullandığımız aloe vera gündüz kremi, gece kremi ve göz kremini artık fermente aloe vera ile birlikte tekrar kullanmaya devam edeceğiz. Şu bir tıklamak istiyorum, şuranın çıkmasını istiyorum. Şurada bir yazı var. Yeni doku. Gündüz kremimizin artık dokusu da yenilendi. Daha pürüzsüz, daha yumuşak. Zaten kullandığınızda hemen farkı anlayacaksınız. Göz kremimizin de ambalajı değişti. Onun da yeni bir dokusu var, daha yumuşak söylediğim gibi ve tüp de bu şekilde uygulanabilir. Daha pratik, daha yanınıza taşıyabileceğiniz bir ambalaj şeklinde. Bir tane daha yeniliğimiz var. Bir geri gelebilir miyiz? Bir geri gelelim. Bir daha geri gelelim. Bir de ileri gidelim. <laughs> Tamam, duralım. Burada slaytta yok ama ben söyleyeyim. Hassas cilt kreminde de yine e, acil yardım, <laughs> acil yardım var. Fermente aloe vera var. Acil yardım her yerde artık, her bütün ürünlerimiz acil ürün. İlerleyebiliriz. Üç tane yeni ürünümüz geldi. Özetlemek gerekirse neler oldu burada? Üç tane yeni ürünümüz var. Fermentasyonla geliştirilmiş. Acil yardım kremimiz, çatlak bakım kremimiz ve yüz dengeleyici, cilt dengeleyici serumumuz. Yenilenen ürünlerimizde Hemen bir sonraki slaytta yedi tane gelişmiş top seller olan ürünlerimiz arasındaki ürünler daha da gelişti, daha da güçlendi, daha da kuvvetlendi. Acil yardım spreyi, konsantre krem, propolis krem, hassas cilt kremi burada ve yüz bakım setimiz gündüz, gece ve göz kremimiz artık daha güçlü.
Çok iyi.
Bir daha ilerleyelim. Mükemmel güç ikilisi aloe artık bir üst seviyede, hepimize hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ve videomuzu izleyelim.
Süper.
Ben Elar'ın yeni kahramanı, yeni çalışanı Elarmen. Nasılsınız? Süpermen'le kapışmaya gideceğim. Kim alır?
Elarmen.
Hadi canım. Süpermen'le kapışmaya gideceğim. Kim alır?
Biz!
Şimdi kahraman ürünlerimizi tanıtıyoruz. Clicker alayım, clicker'ı. Çok heyecanlıyım. Bu kim ya? Bu kim? Yanlış slide. <laughs> Şimdi aloe vera olur da yeni ürünler gelir de bir paket olmaz mı? Öncelikle ürünler nasıl? Tamam. Süper kahramanlara uygun süper ürünlerimiz var. Şimdi burada pek çok yeni ürün görüyorsunuz. Yeni bir paket hazırladık. Bu pakette elliye yakın ürün var. Bu artık all-in-one setimiz. Yeni setimiz bu. All-in-one. Bu all-in-one setle beraber dört üründen oluşan bir bu yeni ürünün adı neydi? Special Special Care Bag. Artık box değil bag. Bunun içerisinde artık dört tane ürün var. All-in-one'ın içerisinde bu da var. Buna ekstra olarak bundan iki tane daha ekliyoruz. Üstüne burada görmüş olduğunuz yirmi ürün daha var. Toplamda elliye yakın üründen oluşan bir paket. Evinizin bütün ihtiyaçları A'dan Z'ye, sabun, diş macunu, rolon, erkek ürünleri, hepsi, hepsinden oluşan bir paketimiz var. Bu paket tam bin P V değerinde olacak. Ve almamak için hiçbir sebep yok. Çünkü herkesin kullandığı, herkesin ihtiyacı olan ürünler bu pakette olacak. Bu paketin fiyatı ne kadar olacak biliyor musunuz değerli dostlar? on beş bin yüz doksan dokuz T L olacak. Bir ürün.
Şaka. Ağzım açık kaldı.
Bir ürün yaklaşık üç yüz T L'ye geliyor. Bugün bir çatlak kremi ne kadar değerli dostlar? Bir çatlak kremi ne kadar? iki bin. Ne kadar arkadaşlar bir çatlak kremi? beş bin lira, iki bin lira. Ürünler ortalamada üç yüz liraya geliyor ve A'dan Z'ye bütün ihtiyaçlar var. Hatta muhteşem bir de G V'si de var. G V'si de dokuz yüz seksenlerde miydi? Öyle bir şeydi değil mi? G V'si de harika. Ama zaten hepimiz Business Track ve Fast Track'e odaklıyız. Çünkü hepimiz birer süper kahramanız. Poz vereyim biraz, kamera geliyor. <laughs> Şimdi ama sürprizlerim biter mi? Bitmedi. Heyecanlı mısınız? Madem bugün buraya geldiniz, siz birer ödül hak ettiniz.
Birazdan arkadaşlarım size bir form dağıtmaya başlayacaklar. Formu doldurup aşağıdaki masaya teslim edenlere, bugün sadece burada olanlara özel, çünkü kimlikle de kontrol yapılacak. Bir adet Starbucks hediye. Starbucks'ın iş ortağı fiyatı yaklaşık bin yüz T L değil mi? Ama bir de Omega hediye ediyorum. Şimdi arkadaşlarımdan ricam formları dağıtmaya başlayalım. Birazdan araya geçeceğiz. Bu formları doldurup, ama sadece burada doldurup teslim edebilirsiniz. Şirkete kargoyla gönderemezsiniz. Aşağıda Burak ve Gülşen arkada ellerini kaldırıyorlar. Onlar da birer süper kahraman. Formlarınızı teslim alacaklar aşağıda. İmzalı kimlik kontrolüyle beraber herkes sadece bir tane. Herkes sadece bir tane.